Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet kardeşlerim, 37. sayfaya geldik. Hemen başlayalım dersimize. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ يُتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ وَالَّذ۪ينَ peltek olacak. Dilimizin ucundan, dilimizi dişimiz, iki dişimizin arasından ucunu az bir şey dışarı çıkartacağız pelteklik. وَالَّذ۪ينَ يُتَوَفَّوْنَ يُتَوَفَّوْنَ minkum ihfa yapıyoruz. Sakinundan sonra kef geldiği için. Ve yezerûne ve yezerûne ezvâceyye. Burada da idgam me'al gunne yapacağız. Şuradan alalım. Ezvâceyye terabbasne. Tenvinden sonra Y harfi geldi. İdgam meal gunne harflerimiz 4 taneydi. İdgam katmak demek. Meal gunne, gunne ile beraber katıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Ezvaceyye. Bakın bu kattığımız zaman acele etmiyoruz. Ezvaceyye terabbasne. B ince, sat kalın olacak. Yeterabbasne bi enfusihinne. Burada da ihfa yaptık şurada. F harfi geldiği için 15 tane harf var. Bunlar ihfa harfleri kardeşlerim. Tenvin veya sakinundan sonra bu 15 harften biri de F harfi. Bir daha okuyalım burayı. Bi enfusihinne erba'ate. Er, ra'yı kalın okuyalım. Ra kendinden önceki harfin harekesi eğer buradaki gibi üstün olursa er, er, erba'ate eşhurin ve aşra. Burada da idgam meal gunne yapıyoruz. Tenvinden sonra vav harfimiz gelmiş. Bir kez daha burayı okuyalım. Eşhurin ve aşra. Diyelim uzatarak durduk.
Fe izâ belagne, belagne, gayın kalın olacak. Fe izâ belagne ecelehunne, şeddelerde tutuyoruz. Ecelehunne felâ cunaha aleykum. Nasıl okuduk? Felâ cunaha, ha. Bu harfi güzel okuyalım kardeşlerim. Bakın. Ha, ha çok böyle ağlı kalın değil. Bu harf normalde kalın harflerden değil. Bu ha diye okuyacağız. Ha. Fela cunaha aleykum fîmâ fealne fi meddi munfasıl yapıyoruz. Fi enfusihinne bil ma'ruf. Bu şekilde duruyoruz. Vallahu bima ta'malune habir. Burada da ra'yı ince okuduk kardeşler. Bu hırıltılı. Bu harfi de güzel telaffuz edelim. Hırıltılı olacak. Ha. Habir. Ve la cunaha aleykum fîmâ. Buralarda hep meddi tabi oluyor. Artık bunu biliyoruz. Bir elif uzatılan yerlerde tecvid kaidemizin ismi neydi? Meddi tabi. Bu harfi met, vav, ya, elif. Ondan sonra sebebi metten bir şey gelirse uzatıyoruz. Yoksa meddi tabi oluyor. Fîmâ arradtum bihi. Burası biraz zor. Bunun üzerine duralım biraz. Bakın kardeşlerim. Arrad, bu harf vat harfi, dilimizin yan tarafını üst azı dişlerimize temas ettireceğiz. Ra'nın mahreci hemen yukarıdaydı. Oradan dilimizi üst tarafa değdiriyoruz. Bakın. Arradtum bihi. Sakin mimden sonra B harfi gelmiş. Dudak ihfası yapıyoruz. Burada tutuyoruz. Hemen geçmiyoruz. Bu B harfinden sebep. Bu mimin 3 hali vardı. Bir tanesi de kendisinden sonra böyle cezimli mimden sonra B harfi gelince ne oluyordu? Dudak ihfası. Bir daha okuyalım burayı. Arradtum bihi min. Burada izhar yaptık. Min hidbetin nisai.
Şimdi buraya bakalım. Burası da biraz zor gelebilir. Yine hırıltılı, kalın okuyacağız. H. Ama kendisinden sonra bu galgale harflerinden T gelmiş. Nasıl yapıyoruz bakın. Buradan alalım. Min hid, min hid, hid kalın. Hidbetin nisai. Burada da meddi muttasıl yaptık. Ev eknentüm fi enfusikum. Burada da meddi munfasıl. Artık meddi munfasılı ayırt ediyoruz değil mi? Harfi metten y gelmiş. Sebebi met. Uzatmaya, şu uzatmaya sebep olan buradaki şu hemzedir kardeşlerim. Böyle dik gelince bu ayrı bir kelimedir. Bu ayrı bir kelimedir. Bununla bunu birbirinden ayırt edelim. Bu şimdi fi enfusikum derken şunu hemen bilelim. Bir kelime böyle dik hemzeyle başlar. Kırık hemzeyle kelime başlamaz. Doğal olarak kırık hemze olsaydı bu kelimeye ait olacaktı. Onun için meddi munfasıl diyoruz. Alimallahu ennekum setezkurunehunne. Buraya bakalım nasıl okuduk. Alimallahu. Buradaki lamı kalın okuyalım. Alimallahu ennekum. Şeddelerde tutalım. Setez peltek. Setez kurunehunne velakin la tuvaiduhunne sirran illa. Şimdi buradan bakalım. Velakilla dedik. Kin demedik. Lam geldiği için sakin nundan sonra idgam bila gunne. Velakilla tuvaiduhunne. Şeddelerde tuttuk. Sirran, sirran izhar yaptık. Tenvinden sonra hemze geldiği için. Sirran izhar harfleri 6 taneydi. Tekrar edersek hemze, h, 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 ayn, gayn. Sirran illa derken de meddi munfasıl yapıyoruz. İlla en tekulu kavlen ma'rufa. Burada da idgam melgunne yaptık. Kavlen ma'rufa. Bu şekilde durduk.
Ve la ta'zimu ta'zimu. Bu aynı güzel okuyalım. Ötreli. Sonra galgala yapıyoruz. Bakın biraz zor gelebilir. Uqdeten nikahi hatta. Bir kez daha okuyalım burayı. Uqu, uqu, uqu. Bu boğazımızı sıkıyoruz. Uqdeten nikahi hatta yebluğal kitabu ecele. Burayı da güzel okuyalım. Hatta yebluğal kitabu ecele. Aslında bu zamir uzatıyor ama biz uzatmadan duruyoruz. Ecele. Ve'lemû ennallâhe. Burada ne yaptık? Burada meddi munfasıl yaptık. Neden? Çünkü bakın hemze geldi. Nasıl okuyoruz? Ve'lemû ennallâhe ya'lemu mâ fî enfusikum. Burada da meddi munfasıl. Burada ihfa. Fahzerû. Fah, fah. Böyle okuyoruz bakın. F, H. Fahzerû. Böyle durduk. Ve'lemû. Yine uzatıyoruz bakın. Burada da yine meddi munfasıl olacak. Ve'lemû ennallâhe gafurun halim. Burada da gafurun izhar yaptık. Halim. Devam ediyoruz. La cunaha aleykum in ihfa yapıyoruz. İn dallaktumun nisa'e. Burada da meddi muttasıl. Burada galgala yapıyoruz. Kaf harfi cezimli olduğu için. مَا لَمْ تَمَسُّوهُنَّ اَوْ تَفْرِضُوا لَهُنَّ فَرِيضَةً. Bu şekilde duruyoruz. Bakalım buraya. مَا لَمْ تَمَسُّ vav ve ötreli harflerde kardeş. Dudağımız ileride olacak. Temessûhünne ev tefridu kalın harf. Ev tefridu lehunne ferida. Ferida. Ten yazıyor. Durduğumuz için ferida. Böyle duruyoruz.
Ve metti'uhun şeddeli duraklarda nasıl duruyorduk? Bakın hün sonra bırakıyoruz. Bir daha okuyayım. Hün sağ tutuyoruz şeddeden sebep, sonra bırakıyoruz. Alel müsi'i. Bir daha okuyalım. Bakın buradaki bu L'yi hemen buraya ne yapıyoruz? Bağlıyoruz. Şu şekilde. Alel müsi'i. Bakın buradaki L'yi bunu hemen bu lema bağlıyoruz. Bir daha okuyalım. Alel müsi'i. I. Ayını güzel okuyalım. I. Alel müsi'i. Kaderuhu. Hü zamirini uzatıyoruz. Kaderuhu ve alel muqtiri kaderuh. Burayı bir kez daha okuyalım. Ve alel muqtiri kaderuh. Burada galgala yaptık. Burada iklap yapacağız şimdi kardeşlerim. Bakın tenvinden sonra B geldiği için. Nasıl okuyoruz? Meta'an bil ma'ruf. Meta'an demedik. Meta'an bil ma'ruf. Hakkan, hakkan izhar yapıyoruz. Hakkan alel muhsinin. Bir daha okuyalım. Hemen bu L'yi alel lema bağladık. Alel muhsinin. Bu şekilde durduk. Meddi arız yaparak durduk. Ve in dallaqtumuhunne min qabli en temessuhunne ve kad. Bakalım burada. Şeddelerde tutuyoruz. Artık söylemeye gerek yok. Tenvinden sakin nundan sonra kaf gelmiş. İhfa yaptık. Min kab. Burada da galgale yapıyoruz. 5 harf var galgale harflerimizden. B harfi cezimli olacak. Buradaki gibi kab, kabli, kabli, kabli demiyoruz. Vurup çekiyoruz. Kabli en ihfa yapıyoruz. Niye? Sakinden sonra T geldiği için. En temessuhunne ve kad. Yine gargala yapıyoruz. D harfi, dal harfi. Ve kad Feradtum nasıl okuduk burayı? Biraz zor. Feradtum lehunne feridaten ihfa yapıyoruz. F harfi olduğu için tenvinden sonra. Feridaten fenisfu. Fenis ni ince sad kalın. Fenisfu ma feradtum. Ma feradtum illa. Şuraya biraz dikkat. Bu dat harfi bakın. Feradtum illa derken meddi munfasıl yapıyoruz. Çünkü harfi metten elif, sebebi metten dik hemze gelmiş. İlla en ya'fune. Sakinden sonra y gelmiş. İdgam meal gunne yapıyoruz. En ya'fune ev ya'fu vellezî biyedihi biyedihi zamiri uzatıyoruz. Biyedihi uqdetun nikah. Nasıl okuduk? Yukarıda da gelmişti. Bakın ayın ötreli. Boğazımızı sıkıyoruz biraz. Sonra gargale yapıyoruz. Uqdetun nikah. Böyle durduk. Şimdi burada ihfa yapacağız. Sakinden sonra T harfi geldiği için. Ve en ta'fu aqrabu littaqva. Böyle durduk. Burada da gargara yaptık. Aqrabu, aqrabu littaqva. Burada da gargara. Kaf harfi demek ki gargara harfi. Vurup çekiyoruz mahreç yerine. Evet, son sıramıza geldik. Ve la tensevul fadle beynekum. Ve la ten ihfa yaptık. Tensevul fadle beynekum. İnnallâhe bimâ ta'melûne basîr. Burada da B bu kalın, basir, Ra'yı da ince okudu kardeşlerim. 37. sayfamızda böylelikle bitmiş oldu. Rabbim cümlemize Kur'an-ı Azimüşşan'ı gereği üzere okuyabilmeyi, anlamayı, en önemlisi de ihlasla yaşamayı nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.